Peki efendim, çok açık soracağım. Ee, mesela bugün bir arkadaşım dedi ki ya deprem bölgesinde insanlar hala perişan.
Evet.
Su bulamıyorlar, işte geçici barın, barınma sorunları çözülememiş vesaire.
Çok haklısınız.
Ee, işte bunları seccadenin altına süpürüyorlar gibi bir ifade kullandılar.
Doğru.
Sizce iktidar şu anda bu seccadenin, o kürsüde gösterilen seccadenin altına başka neler süpürüyor?
Yani ben başka neler dediğimiz zaman ben tamamını acziyet olarak görüyorum. Kendi acziyetlerini örtebilmek için seccade onların önüne <laughs> bir kurtarıcı mesele olarak geldi. Dönüp dolaşıp seccade diyecekler bundan sonra seçime kadar vazgeçmeyecekler. Ama ya benim kanaatim bu işe yaramaz.
İşe yarıyor mu muhafazakar camiada?
Yani inadına ben e, AK Parti'yi destekleyeceğim diyorsa o insanlar bunu kullanmakta tereddüt etmezler. Ama bir taraf olan insanlar, kendi dertlerine derman arayan insanlar, çözüm arayan insanlar benim kanaatim buna itibar etmezler. Bizim yani Türkiye'de bütün meselelerimiz bitti. Sadece yanlışlıkla kendisi özür dileyen bir kişinin seccadeye basmış olması mı Türkiye'nin problemlerini çözecek? Veya ibadete, İslam'a itibarın böyle mi arttığını göreceğiz? Yok, ben
Siz bu olaydan sonra Kemal Bey'le görüştünüz mü? Bu, bu mevzuda bir tavsiyeniz, bir şeyiniz oldu mu?
yo yani biz o meseleden sonra çok kısaca beraberce oturup bir çay içtik. Bu meseleyi de ben önemli olarak benim gündemime hiç girmedi.
Girmedi.
Ben hiç düşünmedim. Yani bu meselenin Türkiye'de böyle bir problem haline getirileceğini, bunu görünce şu kanaate geldim. Yani biz seçimde on beş Mayıs'ta iktidarız.
Artık başka çare kalmamış diyorsunuz.
Kalmamış bir iktidar bütün hatalarını bir seccadeye bağlamışsa vay geldi ülkemizin haline.